Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen dizi çiftinden daha bir yeni paylaşımlar geldi. Bildiğiniz gibi Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol birlikte Bodrum'da tatil yaptılar. Yeniden Kaz Dağları'na tatile giden çiftten yeni tatil görüntüleri paylaşıldı. Görür görmez ben de bu görüntüleri sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.